Evet arkadaşlar, yeni bir Evde Hayat Var yayınına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz genç bir yazar, Talha Yıldız. Ee, aynı zamanda Haber Gazetesi'nin de yeni köşe yazarlarından. Merhaba Talha, hoş geldin.
Merhaba Fatih Bey, teşekkür ederim.
Ee, nasılsın? Ee, nasıl geçiyor korona günlerinde? Ee, genel anlamda neler yapıyorsun?
Yani herkes de olduğu gibi biz de evdeyiz. Ee, ben işimi evden e, yapabildiğim için benim açımdan hani iş itibariyle, iş açısından çok büyük bir sıkıntı yok. Önceden de evde çalışıyordum, şu anda çalışıyorum. Ama tabii e, hani en büyük eksikliğimiz sosyal e, ilişkiler. Yani ailemizden yakın olsalar da göremiyoruz ya da en azından kapıdan görüşüyoruz.
Evet.
Mesela anne babam olsun, ablam olsun, yakın çevrede oturanlarla. Ee, tabii bir de sevdiğimiz arkadaşlarla, dostlarla da fiziken e, buluşmak mümkün olmuyor. Onun yerine de FaceTime gibi olanaklar üzerinden görüşmeye çalışıyoruz. Onun yanında da benim için e, yani okuma yazmayı sevdiğim için onlara daha fazla vakit ayırmaya çalışıyorum. Bir de bugünlerde özellikle biraz daha şiir okumaya çalışıyorum. Mesela Yunus Emre'nin divanını bu aralar her gün işte bir on on beş dakika okuduğum zaman bana da bir ayrı bir mutluluk veriyor. Çünkü Yunus Emre de sonuçta evrensel bir dil konuşan bir e, arifi biz. Dolayısıyla özellikle bu e, olağanüstü günlerde ayrı bir e, zevk de veriyor bana açıkçası.
Evet. Ya okumayı e, sevdiğini biliyorum. E, ha- neler okuyorsun genel anlamda?
Hı hı.
Yoksa ya da şöyle sor- söyleyeyim. Korona günlerinden önceye nazaran daha mı çok vakit buluyorsun e, okumak için?
Yani biraz daha şöyle söyleyeyim. Yani e, mesela ofise gitmediğimiz için en azından daha fazla evdeyiz. Yani yol e, yolda vakit geçmiyor, öyle söyleyeyim. E, haliyle e, yolda vakit geçmediği için daha az yoruluyorum. Öyle olduğu için de e, yani kitap okumaya daha fazla vakit harcamaya çalışıyorum. Yani mesela ben kendi açımdan şöyle bir şey e, tecrübe edindim. Yani her gün işte doğru saatte, hani mesela belirli bir saatte yattığınız zaman, sabah da belirli saatte uyandığınız zaman fevkalade dinç de olabiliyorsunuz. Yani sistemi bozmadığınız müddetçe e, bence bu zamanı da güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Ha, kitap konularına gelince benim yani ilgi alanım çok farklı. Ee, ama özellikle bugünlerde biraz daha düşünce üzerinde, İslam düşüncesi, daha somut ifade edecek olursam tasavvuf düşüncesine biraz daha eğilmeye çalışıyorum. Yani orada acaba neler, hangi fikirler bugüne kadar söylenmiş ve onlar işte acaba bugüne nasıl bir anlam taşıyabilir? Onun üzerine biraz fikir etmeye çalışıyorum. Onun üzerinde biraz yazılar yazmaya kendi çapımda gayret ediyorum.
Daha çok o zaman Türkçe kitaplar e, okuyorsun, öyle mi?
Bu aralar öyle. Ee, aslında yani bugünlerde bence roman okumak da güzel bir fikir olur. Halbuki hatta işte bununla alakalı mesela bazı romanlarda tavsiye ediliyor yani orada burada. Ee, ama yani bugünler uzun süreceği için herhalde da önümüzdeki haftalarda, aylarda ona da fırsat olacaktır inşallah.
E, hangi kitapları peki son altı ayda okuduğunda e, izleyicilerimize önerebileceğin kitaplar var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, yani ben son altı ayda biraz daha e, yani Türk kitapları, yani Türkçe kitaplar e, okudum, okuyorum. E, yani roman açısından işte biraz daha, yani biraz daha yani şöyle söyleyeyim, Cumhuriyet sonrası ilk yazılan işte romanları tavsiye edebilirim. Mesela Peyami Safa'nın e, bütün romanlarını tavsiye edebilirim. Özellikle mesela Yalnızız romanını bence bugünlerde okumak lazım. Yani şöyle ki o romanda aslında e, Peyami Safa e, yani aslında çok yoğunluktan dolayı e, farkında olmadan yalnız kaldığımızı, yani kalabalıklar içinde yalnız kaldığımızı ifade ediyor. E, ve bunun için de aslında bazı çözümler sunuyor, sunuyor kendince. Mesela o romanı kesinlikle tavsiye ederim. Mesela Ahmet Abdi Tanpınar da tavsiye edilecek romancılarımız arasında.
Evet.
Bununla beraber yani tasavvuf alanında tabii çok farklı e, isimler tavsiye edilebilir. Mesela Türkiye'de benim özellikle tavsiye edebileceğim mesela Mahmut Erol Kılıç Hoca var. Kesinlikle okunması lazım. E, Yani tasavvufla ilgilenirsin, ilgilenmesin ama en azından bir işte biraz daha düşünce açısından kendini geliştirebilmek adına bence okunması gereken bir isim. Bununla beraber mesela Fev, e, Nurettin Topçu okunulabilir. Yani ben kendi son dönem okuduğum isimlerden bahsediyorum.
Evet.
E, ya da mesela son dönem mesela Ekrem Demirli üzerinde, Ekrem Demirli'nin bazı kitaplarını okuyorum. Hatta şöyle bir şey keşfettim son dönemde. Onu da izleyicilerimize paylaşmak isterim. E, yani şöyle söyleyeyim. Şimdi insan mesela bir tez yazacağı zaman ya da bir konu üzerine makale yazacağı zaman genellikle o konu üzerine okumalar yapar. Ee, o okumalarda e, tabii normal bir sonuçta siz bir konu üzerinde çalışıyorsunuz. Mesela Hollanda'nın bir tarihi örnek vereyim. Mesela bir gün korona ile ilgili bir çalışma yapacaksanız korona hakkındaki çalışmalar okursunuz. Ama onun dışında biraz daha serbest vakit ayırıp biraz daha serbest vaktiniz var ise e, kanaatimce mesela iyi yazarlar bulup o yazarların işte bütün ya da önemli birkaç kitabını arka arkaya okumayı kesinlikle tavsiye ederim. Mesela da aynı Peyami Safa örneğini verdim.
Evet. Aslında güzel güzel bir tavsiye listesi e, oldu Talha.
İşte
Yani bu izleyicilerimiz bunları okumaları zaten belirli bir zaman alacaktır. E, sen aynı zamanda yazı da yazıyorsun, e, köşe yazısı yazıyorsun.
Evet. Evet.
Kendine ait bir e, web siten de var bu yazıları yazdığın blog e, tarzında.
Hı hı.
E, hangi e, alanlarda daha çok yazmayı seviyorsun?
Ya dediğim gibi şimdi benim e, yazma e, tecrübem diyelim ya da serüvenim şu an dört yılı geçti. Yani öncelik, önceden işte Doğuş Gazetesi'nde aylık yazılar kaleme alıyordum. Hala orada devam ediyorum. En son işte Haber Gazetesi'nde yazmaya başladım. Bir de en son ya biraz daha e, yazmaya vakit ayırmak istediğim için dedim ki madem teknolojide bu blog sayfalar gibi imkanlar var, oradan devam edeyim. Yani mesela son işte en son birkaç gün önce yeni bir yazı yayınladım blog sayfamda. Orada e, mesela şu son işte blog sayfa açalı sanırım üç ay oldu ve orada dokuz tane yazı yazmışım, onu görmüş oldum. Ve o konularda biraz daha dediğim gibi yani çok böyle e, somut, e, yani belirli bir alandan ziyade biraz daha geniş ve insanları e, düşündürmeye yönelik e, yazı yazmak istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, benim bakış açım e, şöyle, e, önce kendim bir şeyler okuyorum. Onu okurken de acaba bunu nasıl yazıya dökebilirim ve bunu bugüne hangi anla, bugüne için ne söylüyor bu yazı veya bu kitap, onunla hareket edip e, yazı yazmaya çalışıyorum. Hem kendim bir şeyler öğrenmiş oluyorum hem de e, insanlara bu vesileyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Olumlu dönüşler de oluyor. Kimi zaman işte ne kadar okunuyor ondan da emin değilim. Ama önemli olan bir şeyler yapabilmek ve e, bunun da elbette bir değeri olacaktır herhalde.
Evet. E, Şimdi tabii şöyle bir durum var biliyorsun. Hollanda'da gençlerimiz e, hem çok okumuyorlar hem çok yazmıyorlar.
Hı hı.
E, yazan birilerini bulmak gerçekten e, zor maalesef. E, yazmaya çalışan gençlere ne gibi tavsiyeler verirsin?
Yani öncelikle sabırlı olmak lazım. Bu birinci kural. Yani günümüz e, biraz da modern dünyanın getirdiği böyle bir handikap var. Yani şu an mesela elimizde telefonlar, yani sos, şöyle söyleyeyim, akıllı telefonlar olduğu için ve işte hemen Google'a geliyorsun ya da başka bir yere geliyorsun. Çok çabuk e, enform, enformasyona sahip olabiliyorsun. Bu bir gerçek ama bu enformasyon o senin o bilgiye sahip olduğun veya onu özümsediğin anlamına gelmiyor. Ee, öncelikle bunu kırmak lazım. Bu böyle bir şey yok. Siz öncelikle e, çok okuyacaksınız. E, başkalarını da taklit edebilirsiniz. E, yani başkaları nasıl yazıyor, hangi konulara dikkat ediyorlar, bunlara bakmak lazım. Ondan sonra da yazmaya başlayacaksınız ve bunu işte bence bu işin önemli e, püf noktalarından birisi de e, bunu sürekli yapmak. Yani her hafta olmasa da iki haftaya bir olabilir ya da ayda bir olabilir ama en azından ayda bir bunu yapmak lazım. Çünkü siz onu sürekli yaptığınız zaman orada da belirli bir yetkinliğe sahip olmaya başlıyorsunuz. Ondan sonra mesela birkaç yıl geçtikten sonra işte geriye dönüp baktığınız zaman diyorsunuz ki işte bunu ben mi yazmışım? Ama bu neyi gösteriyor? Siz o zaman da belirli e, gelişme yaşadığınızı göstermiş oluyor ve bu da insana mutluluk veriyor.
Evet. Ee, Evet Talha'cığım, programımızın, e, yayınımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olarak senden e, şunu öğrenmek istiyorum. E, s- e, Yani sosyal medyada tabii ki çok daha fazla online olmaya başladık. Gençlerimiz de hakeza öyle. Aynı zamanda e, sosyal mesafeyi korumak e, durumunda kaldığımız için de e, ailemizle, arkadaşlarımızla hep online görüş e, görüşür olduk. E, son günlerde hatta canlı yayına giren işte veya işte belirli programlar, app'ler kullanıp onlarla e, kameralı e, karşılıklı görüşen kişiler de çoğaldı. E, bunu sen de fark ediyor musun? Aynı anda ailenle, arkadaşlarınla bu sık sık online görüşme olayını o, oluyor mu sende de?
Kesinlikle. Yani diyorum mesela FaceTime ya da işte Zoom diye mesela bir uygulama var. Ben hiç duymamıştım.
Evet.
Yani buna benzer uygulamalarda da e, insan tabii daha haşır neşir oluyor. Olmak zorunda da. E, yani güzel tarafları da var ama umarız e, bu sürede çok uzun sürmez. Yani sonuçta hiçbir şey, e, hiçbir fiziki birliktelik e, telefondan ya da başka bir uygulama üzerinden birliktelik zevkini vermiyor.
Umarız.
Yani bunu da unutmamak lazım diye düşünüyorum.
Evet. Peki bu günler geçirdiğimizde artık inşallah umuyoruz ki önümüzdeki haftalarda, aylarda bir e, sonuna doğru da gitmek durumunda tabii ki. E, bittiğinde e, yap- yapacağın ilk iş ne olacak?
Yapacağım ilk iş e, yani annem ve babamın evine gitmek olacak diye düşünüyorum ve e, yakın, ya şöyle söyleyeyim, hem o yani camileri çok özledik, cuma namazlarını çok özledik. Yani görünen o ki e, işte Ramazan ayında da herhalde evde geçirmek zorunda kalacağız. E, dediğim gibi yani öncelikle yakın akraba çevremiz ve ondan sonra da herhalde camiler olur diye düşünüyorum. Ee, hani çok şükür ki en azından hani Hollanda'da e, tabii ne kadar doğru onu da bilmiyoruz. Yani belki zaman gösterecek. En azından işte başka ülkelerde olduğu gibi sokağa çıkma yasağı yok. En azından yürüyüş yapabiliyoruz. Tabiatı gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Yani o onun da değerini bilmek lazım.
Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Yani umarız ki bir an önce e, camilerimiz tekrar açılır. E, Ramazan yaklaşıyor. E, tabii farklı o, o- orada da farklı bir yeni gelişmeler olacak tabii ki. Yani iftarlar iptal, e, toplu iftarlar en azından.
Hı hı.
E, ona da başka bir belki bir online çözüm e, bu- bulunur e, diye düşünüyorum.
Herhalde öyle olacak.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.
İyi günler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir yayının daha sonuna geldik. Görüyorsunuz e, korona günleri e, hepimizi daha çok online olmaya, daha çok e, arkadaşlarla, akrabayla FaceTime yapmaya veya farklı app'lerle konuşmaya e, zorluyor. E, umuyorum ki e, artık e, önümüzdeki haftalarda bu e, hastalık e, hastalığa bir çare bulunur ve biz de e, ailemizle, akrabamıza yakınlaşabiliriz, daha gidip gelebiliriz. Ee, size hayırlı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.